üç, iki, bir. Oha bayağı girdik lan. Şu yanlara koyayım mı yanlara?
Aa, çıktık. Yana koyduk da çıktık.
Koy abi.
Koydum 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 koydum.
Koy, niye koyduk?
Oğlum kaldık lan. Kaç kat aşağı indik? Bassana shift'e.
Abi yanlış yerdeyiz.
Bas shift'e gideceğiz şimdi.
Devam devam devam. Burada devam.
Bas shift'e gideceğiz yeni map'e.
Abi çıktık.
Bas shift'e gidiyoruz. Oha!
Bastı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle efsane bir bug yapacağız. Videosu da var arkadaşlar, yeni map'e gideceğiz. Bu nasıl olacak merak ediyorsunuz değil mi? Video içerisinde bunu göstereceğim arkadaşlar. Zaten bir adam YouTube'da yapmış, onun da videosunu önce izleyeceğiz. Sonrasında aynısını biz yapmaya çalışacağız. Sizce yapabilecek miyiz? Yeni map'e gidebilecek miyiz? Yoruma yazın. Sizler de deneyebilirsiniz bu bug'ı. Eğer yaparsanız bize videosunu ulaştırın lütfen. Ama videodan önce gençler sizlere içerik mağazasını göstermek istiyorum. Bugün mağazaya kundakçı geldi arkadaşlar. Bu oyunun en nadir kostümlerinden birisi. Yeni hali, yani yeniden tasarlayıp Epic Games bizlere verdi. Bunu ben alacağım. beş yüz papelim var. bin papel çekip alacağım. Sizler de beğendiğiniz kostümler varsa gençler almadan önce sağ alttan buraya Samet Parlak yazarak bana destek olmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar destek olunca hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Yani gençler yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza giriş yapıyoruz. Bu videoda arkadaşlar bug'ı yapıyor adamın birisi. Evet şu an izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası şey arkadaşlar. Eee... Neydi Elvan buranın gayzere benzeyen böyle hortum.
Ha şey ee, neydi? <laughs> Allah'ım unuttum ben de.
Hortumun yanı, hortumun yanı.
Hortum hortum ha hortum. Aynen.
Gayze işte abi o.
Kasırga, gayzer. Her ne derseniz arkadaşlar. Gayzerin o, o tarafları yeni map arkadaşlar. Bu şu anki oyundaki map. Ve bu şekilde odunlar koyuyorlar. Yer altına gitmeye çalışıyorlar. İzliyoruz hep beraber. Bunu yavaş yavaş yapıyorlar. Yavaş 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 yerin altına kadar iniyorlar arkadaşlar. Ve yeni map'e ışınlanıyorlar. Hep beraber göreceğiz. Elvan nasıl yapıyor adamlar? Bak bak.
Bak a- o kadar bak bak bayağı inmişler ki video kesmiş orada, gördün mü?
Videoyu kesmişler, aynen orada kesmişler. Bak bir daha kesmişler.
Aha ikinci kez kesti.
İkinci kez kesmişler.
Aa.
Bakın arkadaşlar giriyor giriyor. Bak en son bir duvar koyuyor. Hop. Oha! Görüyor musun?
Oy.
Çö- bak bak bunu diyorum, çöl kısmı çöl kısmı. Hortumun altı.
Arkadaşlar
Hortumun altı gördün mü?
gelecek sezon map'i. Bak ne kadar inmişler. bir, iki, üç, dört. Oo baya kaç katman var sayalım mı?
Aa, bayağı iyiymiş.
Dur abi say- kaç kat inmiş?
otuz kırk.
Dur. bir, iki, üç, dört,
Aha bir iki üç
Yedi.
beş, altı,
Yedi yedi.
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 yedi yedi.
yedi kat.
Ha aynen.
yedi kat yerin aşağısına inmişler arkadaşlar. Şimdi oyuna girip biz de deniyoruz. Şimdi oyun içindeyiz arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi buradaki kasırganın etrafında arkadaşlar bug'ın yapılacağı yer. Hep beraber iniyoruz. İlk önce odunlarınızı toplamanız lazım arkadaşlar. Çünkü odunlarla etrafı kapatıp aşağıya doğru yavaş yavaş jet ski'nin sizi itmesini beklemeniz lazım. Jet ski mi onun adı neyse artık. Evet arkadaşlar bu arada bug'ı yüzde yüz yapacağız dedi Elvan.
Ben aldım ki.
Eğer yapamazsak kanalını kapatacakmış, öyle dedi videodan önce.
<laughs>
<laughs> Yok, <laughs> o kadar değil ya.
Değil mi Elvan, demedim mi?
Kanalı niye kapatıyorum?
Yüzüme tükürürüm falan diyordun.
Benim orası ekmek teknem, biliyor musun sen?
Oy! Arkadaşlar YouTuber Elvan Baba ekmek teknesi dedi.
Tabii.
Erman abi de
Elvan her ay bir araba alsaydın ne yapardın?
Vallahi her ay bir araba alsam büyük ihtimal Discord falan olmazdı. Full dışarıda olurdum kızlarla beraber.
Oy! Şu an bittin, şu an bittin arkadaşlar. Elvan'ın dislike, Elvan'ın dislike. Gerçek yüzünü gösterdi, gerçek karakterini gösterdi. Ne kadar karaktersiz olduğunu gösterdi.
<laughs> Oha!
Yani demek ki parayı bulunca bırakacak YouTube'u. Discord'a falan girmem diyor arkadaşlar.
<laughs> Yok ya.
Giriyorum arkadaşlar, hazır mıyız? üç.
Arkadaşlar izleyenler şimdi şok olacaksınız bakın.
Gel gel. üç
Suyun alt...
İksir oradan çıkıyor.
bir üç iki bir.
Oha! Shift'e basmayacağım, shift'e basmayacağım.
Lan ne oldu? Ha, shift'e basmayacağız mı?
Shift'e basmayacağım, basmayacağım. Yok.
Pardon, pardon arkadaşlar. Pardon. Şey hatası. Ne denirdi buna, bir şey hatası. İş kazası, iş kazası, pardon.
Ya İzle bak, kapatamayacaksın sen şimdi.
Hadi gel.
İzle. Taktiği bilmiyorsun sen onun.
Evet, girdik.
Ne yapayım? Aha. Oha. Oha, kulaklarım sağır oldu. Oğlum yamuk girdin, köşeye gidiyorsun ya.
Yok yok, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Zaten böyle olacak.
O adamlar düz gidiyordu ama.
Tamam, gidiyoruz şu an.
Ben koydum.
Şimdi koy.
Ya.
Koy.
Yok, öne koyma Samet.
Tamam koymayacaksın da.
Öne koymayayım mı?
Bunu kırmamız lazım.
Kır onu.
Yok, sen arkaya bak, göster millete, millete göster. Suyun altından gidiyoruz.
Oha, bayağı girdik lan. Şu yanlara koyayım mı, yanlara?
Aa, çıktık. Yana koyduk da çıktık.
Koy abi.
Koydum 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 koydum.
Koy, niye koyma?
Koydum, ben bu tarafa koydum. Oy!
Tamam tamam tamam. Tekrar tekrar tekrar.
Ne oldu? Oo arkadaşlar böyle yavaş yavaş dibine kadar ineceğiz. Değil mi?
A- aşağı indik
Evet.
Yavaş.
bugün, evet.
Oha hızlı gittin lan. Ben sağa koyuyorum arkadaşlar.
Evet, şey.
Bu burası da bizde.
Bak kaç kat indik şu an? bir, ikinci, iki.
Aa, sayalım. Aynen yedi kat inmemiz lazım.
Bak. bir, iki, üçe iniyoruz şu an.
Şu an ikinci. İkinciye giriyor.
Üçüncü kattayız şu an. Üçüncü kata iniyoruz.
Ha, o- onu sayma, onu sayma. En üsttekini sayma. Şu an ikinciyiz.
üç, üç, üç say say. Niye saymıyorsun, adam değil mi o?
<laughs> Değil ya.
<laughs>
Ya da
üç, dört, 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 dört koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum.
Ya koy, tahta koy aşağıya, aşağıya koy, aşağıya koy.
Sağa koyuyorum. Gir, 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 zorla.
Sol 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 sol.
Elvan zorla, az kaldı.
Sol demiyorum. O önümüze koydu, önümüze koydu.
Lan önümüze ne koyuyor? Önümüze.
kim o ya?
Oyunda bu var.
Eksim.
Kim oğlum öne koyan ya?
Oyunda bu var.
Ya bu varken nasıl gideceğiz? Kır onu, kır, ateş et.
Yok abi kırılmıyor.
Nasıl ate ateş edin lan?
Nasıl ateş ediliyor diyor. <laughs> Şu kim oğlum, elinde silah?
Hayır abi buradan kırılmıyor. Tamam.
Ya abi dur dur. Eksim nereye geçtin oraya sen ya?
Oğlum bir şey diyeceğim. Elinde silah olan kim?
Hah, ateş et, kırılıyor, kırılıyor.
Ateş etsin.
Sık bir tane daha. Hah, kırdı, kırdı.
Tamam.
Devam et. Oo, kurdum, kurdum.
Aşağı sola koy, sola koy, sola koy.
Sağa koyuyorum ben, sağa koyuyorum. Lan.
Ya abi bak birisi eksirim sen koyun ha.
Şu şuraya koyduk, tamam koyduk.
Kim basmıyor?
Tamam tamam, güzel güzel, sıkıntı yok. Devam et. Sağ. Oğlum beş kat oldu. Oo, ben buraları koydum, tamam. Bayağı koyduk.
Kaldık lan burada.
Ne oldu?
Oğlum kaldık lan. Kaç kat aşağı indik? Bassana shift'e.
Abi yanlış yerdeyiz.
Bas shift'e, gideceğiz şimdi. Bas shift'e gideceğiz yeni map'e.
Abi
Bas shift'e gidiyoruz. Oha!
Bastı.
Aga geri yukarı fırlattı.
Aa düştük. Oha.
Oha!
Ne oluyor lan o?
Düşüyorduk lan, yemin ederim düşüyorduk.
<laughs>
Two thousand years later.
Bence abi azıcık daha mutfak
Sağa yap, sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel, sağa gel.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Arkamıza bir yapı koysana, ben sağa gitmeye çalışacağım.
Tamam.
Arkamıza yapı koysana ya.
Oha yere indik lan, daha yok, yer yok. Şu an yerin altındayız.
Ha bu, ha bu dağın üstü ya.
Shift bas.
İşte bunun altına da biraz inmemiz lazım.
Daha nereye ineceğiz oğlum? Yer yok ki, yerdeyiz şu an.
O zaman abi aşağı inmemiz lazım o zaman.
Oo olmuyor.
Biraz daha geriden yapmamız lazım.
Aa indim, indim. Aha!
İndik aga daha arkadaşlar, bu kadar yani.
Bak abi indik abi, burada duruyoruz oha.
Daha gitmiyor.
Aha, aha canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor, canım gidiyor.
Oha duruyoruz abi. Patladı.
Canım gidiyor.
Ya
Benim canıma bak.
Canın gitmedi ki, canın full. Aha canın git gitti.
Canıma bak, canıma bak.
Aynen lan, canı gidiyor bunun.
Canıma bak. Bak.
Abi bu kadar arkadaşlar, olmuyor olmuyor.
Boğuluyorum.
Bak kalkmış, bak kalkmış.
Boğuluyorum suyun altına, boğuluyorum.
Bak kal bak kalkmış. Arkadaşlar yapabilen varsa videosunu atsın ama biz yapamadık. Ama yerin dibine kadar indik gördüğünüz gibi. Normalde bu olmuyor, suyun altına o kadar giremiyorsun.
Ya gösterdik arkadaşlar zaten çöl kısmı var. Bir de bu e, size geçen söylemiştik ya. Hatta aa bunu göster, gel gel Samet. Bak bunu diyorduk zaten. Önümüzdeki hafta güncellemede bu köpek balığı kısmı gelecek. Bak burada var, burnu gözüküyor. Bak.
Vallahi inşallah gelir. Dur bakalım, göreceğiz.
Bak.
Aa evet.
Aynen aynen, burnu gözüküyor.
Burnu var.
Burnu gözüküyor burada.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bir gameplay atalım. Bug'ı denedik olmadı. Siz de deneyebilirsiniz. Bir maç başlasın.
En sevdiğim Mercedes.
En sevdiğin araba markası Mercedes mi senin?
Hı.
Senin ne Beyto?
Bence Mercedes.
Niye lan?
Abi Bence Ferrari.
Senin ne Extreme? Adam Ferrari oğlum, sizin gibi fakir mi Mercedes?
Ya ben öyle spor ben ya abi spor desen tabii ki de Bugatti Veyron. Evet.
Benim en sevdiğim marka Tofaş. Çünkü sadece onu alabilirim.
Abi sen araba başka bir şey değil miydi?
Oğlum çaktırma, burada fakir şey yapacaktık edebiyatı ya. <laughs> Gelin abi, önümüzdeler, önümüzde.
Bir dakika, bir dakika.
yirmi dokuz. Helal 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 helal.
H S, H S, H S.
Bin bin bin.
Abi benim benim
Şunları aç, şunları aç, şunlara. Bak şurada şurada.
H S, H S, H S, H S, H S, H S.
Raşta raşta. Raşta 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 raşta. İndir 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 indir. Aşağı in aşağı in aşağı in. Tamam atlıyorum ben.
Ne yapayım? iki yüz, iki yüz kırk iki ne?
Adamsın.
Ne oluyor abi?
Lan buradaydı adamlar.
İçeride.
Öldü. Lan biz bizeyiz. Sıkmayın.
Abi öldük öldük tamam öldü.
Vantuz oradaydı. Vantuz oradaydı. Alayım onu. Vantuz ver. Vantuz'u gördüm.
Vantuz yok.
Biri aldı. Biri aldı.
Vallahi yok.
Vallahi biri aldı gördüm.
Bağımsız abi bağımsız abi adam aldı adam aldı.
Yok yok. Scar, Scar vardı. Sarı Scar vardı.
Bağımsız adam aldı.
Onu aldım.
Bakayım. Bakayım.
Vallahi.
Bakayım lan.
<laughs> Niye? Niye bakıyorsun?
Bakayım inanmam. Bakayım inanmam.
<laughs> Ya.
At bakacağım. At bakacağım. At rengine bakacağım.
<laughs> Sarı Scar.
At bakacağım.
Bak.
Görmedim, görmedim.
<laughs> Gördün, gördün.
Lan görmedim.
Gördün. E, iyi gördün, iyi gördün.
<laughs>
<laughs>
Çıksaydım botu öldürüyordum da. Neyse. Oğlum!
Raşla raşla iki kişi. İki kişi raşla. Bende vantuz var.
Rush'ta diyor.
Bende vantuz var. Vantuz var.
Oğlum vantuz aldım, bize ver lan biraz.
Siz gidin.
yirmi üç. yirmi üç.
Atladım. Kafadan yedi. otuz bir öldü bu. Ben de adam. Lan nereden arkadan tarıyor ya. Medkit basıyorum. Alırsınız onları. Yanımda.
Öldü.
Aga.
Adam var. Adam var. Bir kişi daha geldi. Bir takım daha geldi.
Beyler medkit basıyorum.
Nak.
Bir takım daha geldi. Bir takım daha geldi.
Bunun kafasını kır. Mermim yok.
Güzel öldürür müsün?
Abi ne oluyor? dört canım var. Medkit basıyorum.
Botlar da, botlar da geldi, adam da geldi.
<laughs> Aga no. Lan kırmayın altımı.
Botlar da geldi, adam da geldi.
Ne oluyor?
Ekstrem kırma altımı. Bot lan bunlar.
Bot değil Samet, yanımda adam var. Yanımda adam var Samet.
Öldü.
Adam var yanımda, adam, adam.
Aha gerçek adam lan.
Evet, onda aa, helikopter aldı.
Kaçıyor.
Helikopter aldı.
Patlat patlat patlat.
Beyto, Beyto kaldır beni. Beyto öldüm. Beyto kaldır beni.
Nerede?
Aşağıdayım oğlum. Altında.
Hahaha iyi parlak. Aa vallahi adam geldi.
Hayal başka adam başka adam iki kişi.
Oy.
Vallahi gel yardım alalım.
Ya sen bu Elman abi at bizi, gel Elman abi uçur bizi, uçur uçur.
Gelin. Aa öldüm.
Elman abi ya.
Ya. Vantuzlu biri vardı sağda, ses duydun mu? Bak bak. Aa dur dur pus. Dur dur o kaldıracak ya. Heh, eğilerek git. <laughs> Geri zekalı, geri zekalı. Pardon. Akıllı, akıllı, zeki, zeki, zeki. Bunları dersek sarı dolar yiyoruz. Selamünaleyküm.
O hangi yere bu shield bastı?
Burada adam öldü, ben de öldüm.
Başka adam başka.
Ya başlayacağım, roket attı ya. Alırsınız. iki bir.
Tamam, Be Beyto çıktı, Beyto çıktı.
Aynı anda dal, aynı anda dal.
Tamam.
Be Beyto yardım et, aynı anda dalın, beraber dalın. Helal. Helal, vurdun. Aldın. Editle vur.
Neyse gel şampiyon yap.
Canaz alıyor Beyto. Beyto armor üç. Beyto armor üç.
Alamıyor.
Beyto armor üç. Helal.
Oy, helal be.
Let's go. Evet arkadaşlar.
İşte bu.
Efsane bir videoydu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bugün sizlere bug göstermeye çalıştık. Denedik. Olmadı ama videoda gördüğünüz gibi bayağı aşağıya indik. Yani yerinin altına indik. Muhtemelen bug kalkmış. Güzel bir gameplay oynadık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum tekrardan. yüz kod Samet Parlak ve buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.